Mal insanın içini kıcıklar. İnsanda haz meydana getirir. Kur'an ifade ediyor. وَاُحْتِرَتِ الْاَنْفُسُ الشُّحْ. İnsanlar cimrilik üzerinde bütün duyguları temerküzleşmiş ise şayet. وَاِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ fermanıyla anlatıldığı fıtratta olduklarından. Yani kendilerine ait olan hayırları çok severler. Belki bunun içinde gerek vardır. Gerek vardır. Zira, dikkat buyurun. İnsanın içinde mal menal sevgisi olmasa dünya harap olur. İnsanlar ahirette duruyor gibi ahirete baksa da dünyayı görmeseler dünya imar edilmez. Biz umran devri, medeniyet devri göremeyiz. Belki başkalarının kapısında hep dilenci, hep dilenci kalırız. Onun için dünya sevgisi, mal menal sevgisi, fıtrat kaidesi ve prensibi olarak Allah tarafından içimize vaz edilmiş. Fakat hırs gösterip de bu duyguyu suistimal ettiğimiz zaman yine dünyayı harap ederiz. Bunlardan biri ifrat, öbürü tefrittir. Birinde biz dünyayı, meseleyi anlamayan bir derviş edasıyla terk eder. Bana ne dünya deriz. Başımıza açılan gailelerin açılmasında bunun tesiri büyük olmuştur. Öbürüyle de dört elle dünyaya sarılır. Kendi kazancımızı yemenin yanı başında başkalarının hakkını da yeriz. İslam teri kurumadan çalıştırdığınız insanın hakkını verin. Hakkını verin derken de neyi hak etmişse onu verin. Yani Marx'ın üzerinde pay diye durduğu hususu bir tamamiha verin. Kendinize ayırdığınız kadar onu da aile olarak tatmin edecek kadar verin demesine rağmen, yeraltı mahzenlerinde havasız ispas içinde çalıştırıldıkları halde kutula yemut kazanan, ölmeyecek kadar bir geçim elde eden kimseler, tabiidir ki milletin başına bela ve musibet olacaklardır. O zaman dünyanın yine düzeni karışacak, bozulacak, yine huzursuzluk olacak, yine umran olmayacak, yine vahşet hükmedecektir. Öyleyse İslam bu meseleyi tadil ediyor. Allah Celle Celaluhu bize dünya sevgisi veriyor. Züyyine linnâsi hubbu şehvât minen nisâi vel benîn vel kanâtiril mukantarati minez-zeheb vel fizzati vel heylil musevvemeti vel en'âmi vel harth. Zâlike metâ'ul hayâtid dünya. İnsanlara süslü, iç açıcı ve iç gıcıklayıcı gösterilmiştir. Sevdirilmiştir insanlara. Kadın sevgisi gibi şeyler, evladı iyal sevgisi gibi şeyler. Sonra da diyor ki yığın yığın altınlar, gümüşler, atlar, sığırlar, koyunlar, damlar, tarlalar, arsalar, araziler, hasılalar, hasılatlar. İnsanın içini gıcıklar bütün bunlar. Bu cebri kanunlar zaviyesinden fıtratı anlatıyor.
Allah'ın kelam ifadesiyle olan fermanı bunu tadil ediyor. Bir taraftan dünya sevgisi, beri tarafta hırsla suistimal edilip başımıza gaile açmasın diye tadil ediliyor. Kazandığımız her lokmanın içinde başkasının hakkı bulunduğu fikrini veriyor bize. Ve böylece denge teessüs ediyor.